Ne yapıyorsun evlat? Bence kral son yarışını bitirebilmeli. Az önce piston kupasını kaybettin. Farkında mısın? Ha, tanıdığım mız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğin boş bir kase. Boşa kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim. Nasıl bu kadar soğukkanlı? Çabiyon olsun. Buzdolabı gibi. İnanılmaz. Çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki. Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var. Takip ediyorum. Gündüz bulacağım. Biliyorum da. göremiyorum. Ne? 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 Ne var kız? Kış ne var kız? Anlamıyorum. Sadullahın sonu güzel. Uzakta tatlım seni de özler

gel ve gün git. Canlı istediklerinde beni arkadaş oluyor ve canlar istediklerinde böyle elin tersiyle atıyorlar da. Görmezden geliyorlar. Eray, Can, Özkena nasıl nanikle yayıncı olduğunu duydum. Bana bir tane karı ayarla. Sende karı çoktur. Eğer bulmazsan senin o gözlüklerini akıtırım. Tam benliksin. Hepinizi seviyorum Eray Baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni beni. Selamun aleyküm. Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral. Ne başın mı ağrıyor abi? Oğlum alıveres getir kral abi. Başın ağrısı gitti Siz provokatör müsünüz? Arap düşmanı mısınız? İsrail yanlısı mısınız? Siz ırkçı mısınız? Faşist misiniz siz? <laughs> Sen bana akıl ver Allah'ım ben hesabesi yok Doğru olabilir mi gördüklerim bir malumatım yok Geliyorum demedin sen de her kaza gibi ani Hasar büyük kalbim gidiyor elden aşığım yani Ben madem sevmiyordun çıkıp delikanlı gibi sevmiyorum deseydin ya beni? Ne diyorsunuz fightin lan? Allah'tan reva mı lan bu bana? Hiçbir vicdanı yok lan! Sadece... bekletmeden etmeden direkt geçeceğim ama şöyle bir çetimle birlikte bir baştan bir muhabbet sohbet edeyim. Günün birinde bir kız uğruna dostunuzdan vazgeçmeyin. Gözleri renkli. Evet. Verdik parayı da verdik gitti ona. Ya böyle verdik parayı parayı verdik parayı. Eee sana bir şey yapabilir miyim A Fatih? Eee Zord. A ben A de çalayım. Abi senin sen... ismin. Mahmut. Ve en önemlisi de gülmeye asla unutmayın. Bak sakin oluyorum. Bak saatlerdir sakinim. Kalbini kırırım yani seni. Anne tam tam da yayındaydık da şey izliyordum anne ya. Arkadaşlar açtırdı. Böyle ee, şey anne işte. Bugünlük dersiniz bu. Bugünlük gülmektir, şandır, çakraktır, spitramdır, sikim manasını. Ders al. Ders kar Ve çıkarttığın derslerle de birlikte yaşa ya adam bu ya. Az önce bir telefon konuşması yaptı. Telefonun ucunu kapatmayacağın ne malum? Telefonun açılacağı ne malum? Günün birinde yalnız kalmayacağın ne malum? Bir aynaya baktığına bir de gökyüzüne görüp bakamadığına. Ondan sonrası yalan. Bu yüzden ders al. Asiktir lan 495 TL taşak mı yapıyorsun oğlum?